Hey, selam, ben Adal. Bu da 21W08A sürümü. Bundan sonra artık madenler Deep Slate'in içinde olabilecek ve bu şekilde görünecekler. Görünüşleri de değişti, onlara da bakacağız ve az önce Deep Slate dedim. Evet, Grimstone'un adı Deep Slate olarak değiştirildi. Madenlerin görünüşü tekrardan değişti ve bence çok da iyi olmamış. Redstone zaten bir öncekinde o kadar kötüydü ki yani ne yapsalar gayet iyi olurdu. Redstone acayip iyi olmuş. Elmas zaten aynı kalmıştı. Emerald bir tık daha iyileştirilmiş. Copper çok silik duruyordu ve birazcık daha koyuluk ekleyerekten, birazcık daha 3 boyutluluk ekleyerekten derinlik katmışlar. Lapis değişti. O da çok silik duruyordu. Koyulaştırdılar. Kömürün rengi çok soluktu. Onu birazcık daha böyle siyahlaştırdılar. Altın bence kötü oldu ve demir çok kötü oldu. Bu ikisi rezalet durumda. Fark ettiğinizde tam şu pikseller bence uyuşmuyor. Ve bu da oyunu bozuyor. Tabii ki demirler gerçek hayatta bu şekildeydi ama bir öncekine bakacak olursak, bir öncekiyle bütün blokları karşılaştıracak olursak burada demir ve altın büyük ölçüde gerilemiş duruyor. Onun dışında öbür madenler bence değiştirilmesi daha iyi olmuş, renkleri arttırılmış, göze çarpışı arttırılmış ve daha tatlı durmuşlar. Bu arada Grimstone olarak Deep Slate'e çevrilen bu taşların da üstü birazcık da somutlaştırıldı, pürüzsüzleştirildi ki etrafta baktığımızda birazcık daha patika, böyle yol varmış gibi durabilsin. Biz bunları kırdığımızda cobble Deep Slate oluyor ve o pürüzsüz alanını yok ediyoruz. Normalde bu taşları kırmak zaten zorlu bir uğraş. Mesela normal Redstone'u kırdığımda içerisinde bir cevher olduğundan dolayı bir tık daha zor kırıyorum. Ama Netherite kazmayla bu şekilde. Ama Deep Slate'in içinde olduğunda normale göre çok daha zor kırılıyor. Bakın, ben neredeyse alabildim yanlışlıkla ama aynısını Deep Slate'in içinde olan Redstone'a yapamıyorum. Demir hızlı bir şekilde kırabiliyorum. Mesela altın kırmaya çalıştığımda Deep Slate'deki daha zor kırılıyor. Bu arada hep Deep Slate'in içindekiler ve normal olaraktan farklı iki hali var. Acaba Deep Slate'in içindekiler daha hızlı fırında pişmiyor olabilir mi bilmiyorum. Ama onu şu an eklememişler. Bakın, elmas da aynı şekilde hızlı kırılıyor ama Deep Slate'in içindeki elmas daha zor kırılıyor. Peki madenler için neler düşünüyorlar? Henrik Nyberg, ismini yine okuyamadım büyük ihtimal. Bu abimiz sürekli olarak bir paylaşım yapıyor bu konuda. Evet, Crack Carver adındaki bir yer. Çok ince bir çatlak olacak ve bu çatlağın içerisinden dünyanın en alt noktalarına kadar inebileceğiz. Ve bayağı da ölümcül olacak. Yani attığınız adıma dikkat etmeniz lazım, onların da dediği gibi. Sadece bunun tek bir sıkıntısı var. Sıfır noktasına kadar o kadar hızlı iniyor ki. Mesela şu sudan hızlı bir şekilde yol alıp oraya gidebilir ve ilk kazdığım madende deliler gibi elmas bulabilirim. Sıkıntılarından bir tanesi bu. Ama yanlışlıkla içerisine düşersem hardcore'um bitebilir ve bu birazcık can sıkıcı olabilir. Tabii bu şekilde derinlikler görmek hoş mu? Hoş. Sadece çok sık gelmezse bence olayı kaparlar.
Tüm bunların dışında geçen maden oluşumlarının dizilimi değişmişti ve 21W08A'da tekrardan değişti. Normalde küp küp aniden artış azalışlar varken bu sefer yavaş yavaş grafiklerin eğimli olduğunu görebiliyorsunuz. Ve bu sefer cidden farklılıklar yapmışlar. Normalde demir sıfırın altında bulunamazken ufak bloklar halinde demirleri bulabilirsiniz ki dün testini yaptık. Bayağı bir hardcore serisi yaptık Twitch yayınlarında ki bize demir çıktı ama çok az çıktı. Onun dışında da elmas normalde 390 tanesini bir yayında bulabilirken artık bulamıyoruz çünkü Reduced Air Exposure dedikleri bir durum var. Normalde siz madene indiğinizde hava bir blok olarak sayılmaz. Çünkü havadır ama Minecraft bunu bir blok olarak sayıyor. Yani Reduced Air Exposure dediğinde bu air bloğuna, hava bloğuna temas eden elmas sayısı azaldı demek oluyor. Bu yüzden de dışarıda böyle elmasları görmemiz, çıplak gözle seçmemiz pek olanak dahilinde değildi. Duvarların arkasında, taşların arkasında göremediğimiz yerlerdeydi. Onun dışında Reduced Air Exposure aynı şekilde altın içinde aynı durumda. Sadece lapis birazcık daha farklı çalışıyor. Lapis 32'den eksi 32'ye kadar artıp azalan bir grafiğe sahip ve her zaman her yerde bulunabilir. Ama lapisin belli bir grafiği daha var. No Air Exposure, yani hiçbir şekilde duvarlardan çıkıntı göstermeyerek etrafta gözükmeyen, çıplak gözle seçemeyeceğiniz, yani yanlışlıkla maden kazarak ya da line mining yaparak bulabileceğiniz lapisler bunlar. Yani duvarın arkasında gizliler. Bunlar da 64'ten eksi 64'e kadar dünyanın her yerinde bulunabiliyorlar ve normal lapis sayısına göre gayet de fazlalar. Evet, Air Exposure'ı daha iyi anlatabilmek için şöyle bir etrafımıza bakalım. Mesela havayla temas eden bir altın ama lapisler aynen havayla temas etmiyorlar. Hemen bir blok arkadalar. Bu şekilde de no air exposure dediğimiz muhabbet oluyor. Mesela Netherite'lar da aynı şekilde. Netherite bloklarını gidip de Ancient Debris'leri normal zamanlarda, normal yerlerde bulamıyorsunuz. Bloğun hemen altında oluyor. Mesela Ancient Debris, Netherite buradaysa ve siz buradan yanından geçip gidebilirsiniz. Ama bu bloğu kırdıktan sonra karşınıza çıkıyor. Bunlar no air exposure dediğimiz blok türlerinden. Onun dışında acayip fazla değişen şeyler yok. Only Mountains Biome diye bu şekilde açıkladıkları yer var. Sadece dağlar geldiğinde emerald'ları dağlardan fazlasıyla ne kadar yukarı çıkarsanız orada daha fazla bulabileceksiniz ki bu da artık hani insanları scamlemekten, işte villager'ları öldürüp de emerald'larını çalmak falan, o tarz şeyler hiç bulaşmayacaksınız. Tane tane Emerald'ınızı kasacaksınız ki büyük ihtimal villager'lar için de bir şeyler getirilecek. Hani önceden yaptığınız Emerald trickleri boşa gidecek ki speedrunner'lar bundan deli etkilenir. Çünkü Emerald'ları kolay yoldan köylüler üzerinden almak onlara bayağı bir katkı sağlıyordu. Özellikle sadece 5 dakikayla beraber bir stack okunuz olabiliyordu. 3 stack okunuz olabiliyordu. Bunu ben de yayınlarda size göstermiştim. Bu taktikler belki de çöp olacak. Peki tüm bu madenler nasıl gelişiyor? Noise Caves. Noise Caves'in adı aslında buradaki noise gürültünün adı bir ses dalgasından değil. Televizyonunuz karıncalanır, hiçbir şekilde sinyal vermez. Eski tüplü televizyonlardan bahsediyorum tabii ki.
Bu Perlin Noise dediğimiz bir teknik. Oradaki siyah noktalar ve beyaz noktalar doluluğu ve boşluğu ifade ediyor. Ve de zaten Minecraft'ın kendisinin World Generation'ı Perlin Noise'la çalışan bir sistem. Ama bu sefer madenler için bir tık daha farklı bir şeyler yapmış. Peynir madenleri denmişti Noise Caves'lere. Bu peynir içindeki boşluklardan dolayı demiştik. Spagetti, kıvrımlar, uzunluklardan dolayı aynı şekilde oluştuğundan dolayıydı. Minecraft'ta şunu şöyle yapıyor. İlk önce cheese caves'leri oluşturuyor, sonra spaghetti caves'leri oluşturuyor ve bunları birbirlerinin üstüne koyduğunda buradan tane tane geçişler görüyorsunuz. Burada frekans ayarları ile beraber ne kadar yüksek çıkabileceklerinin varyasyonları da var. Yani çok fazla boşluklu yerlerde de bulabilirsiniz, az boşluklu yerlerde bulabilirsiniz. Aynısı spagetti için de geçerli. Noise pillars, burada da kolonların nasıl oluştuğuyla alakalı. Kolonlar her seferinde birbirinden daha farklı oluşuyor. Bu da yine frekansın ayarları ve kalınlıkları ile alakalı rastgele oluşan başka bir olay. Bu arada lavlar geri döndü. Bir önceki sürümlerde lavlar kaldırılmıştı. Tane tane nasıl konacağını bilmiyorlardı ve hala da bilmiyorlar büyük ihtimal. Biz fazlasıyla yayınlarda bug'lar gördük, havada uçan lavlar gördük. Onlar da tane tane yerleştirilir ve tuflar. Tuflar normalde arkada gördüğünüz mor yerler ametist kristallerinin olduğu yerlerde çevreliydiler. Ama bu tuflar artık doğanın bir parçası olarak her yerde bulunabiliyorlar. Onun yerine smooth bazalt dediğimiz yeni bir Normalde Nether'da, buzda ve başka bir karışımlarda ya da bazalt deltalarında bu bazaltları bulabilirdik. Evet, şimdi de smooth hali, düzleştirilmiş halini de hemen ametistin yanında bulabiliyoruz. Bu ametistler ne işe yarıyor diye tekrardan aklınızda bir soru beliriyorsa yeni gelen bakırlarla beraber birleştirdiğinizde bu spyglass'ı yapıyordunuz. Ve bu kısım önceden tuflarla aynen bunlarla çevriliyken, bu tuflarla çevriliyken artık bu bazaltlarla, smooth bazaltlarla çevrili olacaklar. Ve bu smooth bazaltları da aslında normal bazaltı direkt bir fırına koyaraktan elde edebilirsiniz. Ayrıca bu ametistlerin bulunduğu yerler birazcık daha değiştirildi. Normalde dışta, havada, etrafta uçanlar görebiliyordunuz. Öbür videolarda da görünüyordu. Ama artık daha böyle iç kısımlarda, belki de madenlerin hemen ucunda bulunuyorlar. Ama havada asılı bir şekilde bulunmuyorlar. Bu bug da düzeltildi. Evet, yapılan bir değişikliklerse Spore Blossom'a geldi. 2-3 güncelleme öncesinde kendileri gelmişti ve etrafa bir şekilde damla damla sporlar bırakıyordu. Bu sporlar artık geniş alanlara gördüğünüz şekilde yayılabiliyor. Ve mesela ben bloğun altındayım, sadece orada değil, etrafa da yayılıyor. Ben bunları bu şekilde çoğaltırsam etrafta acayip bir partikül efekti şelalesi olacak. Aslında güzel. Etrafa girdiğinizde bu şekilde partiküllerin çıkması benim için çok hoş oluyor. YouTube bunu nasıl karşılar hiçbir fikrim yok çünkü partikül efektleri işin içine girdiğinde ve sıkıştırma tekniği uygulandığında videolara orijinal kalitesinde YouTube bunları size sunmadığından dolayı bazen çözünürlük çok çöpe doğru inebiliyor. Umarım şu an net güzel bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Çünkü ufak bir asit yağmuru gibi ama etrafta da böyle polenler falan uçuşuyor. Benim gayet hoşuma gitti.
Evet, bir snapshot, bir güncelleme videosundan sonuna geldik. Umarım güzel olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Video da hoşunuza gitmiştir. Umarım iyi anlatabilmişimdir. O zaman beğenirseniz destek olabilirsiniz. Onun dışında Twitch yayınlarında 20.00'da hep yayınlar yapıyoruz, sohbetler ediyoruz. Siz de gelip sorular sorabilirsiniz, aramıza katılabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Instagram'dan da böyle videolarımı çalan kişiler var, koyuyorlar, kendilerinmiş gibi paylaşıyorlar. O zaman da bana DM'den veya bir şekilde etiketleyerek ulaşabilirsiniz. Instagram'ımda bu şekilde burada Instagram Adalances ya da beni direkt takip ederek de ne yaptığımı görebilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hatta bugün 20.00'da yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.